Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatımımızın PDF'i açıklama kısmında mevcut. İsterseniz oradan çıktı alıp takip edebilirsiniz. Bugün sizlerle tarihin en görkemli imparatorluklarından birine, Büyük Selçuklu Devleti'ne doğru bir yolculuğa çıkacağız. Özellikle TYT ve AYT için hayati önem taşıyan devlet ve toplum yapısını bütün detaylarıyla en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Hazırsanız lafı hiç uzatmadan konuya dalalım.
Evet, ilk durağımız devlet yönetimi. Peki, Büyük Selçuklu Devleti nasıl yönetiliyordu? Bu devasa gücün arkasındaki sistem neydi? Şunu unutmayalım. Oğuzların kurduğu bu imparatorluk yola çıkarken kendinden önceki Türk devletlerinin geleneklerini, yani o Orta Asya mirasını yanına aldı. Ama tabii devasa bir imparatorluk kurunca zamanla bu mirası dönüştürmek, yeni şartlara uydurmak zorunda kalacaktı.
Şimdi Selçukluların temelinde ülüş dediğimiz çok eski bir Orta Asya Türk geleneği var. Peki bu ülüş ne demek? En basit haliyle ülke, hükümdar ailesinin ortak malıdır anlayışı demek. Bu anlayışın kökü de kut inancına dayanıyor. Yani hükümdarlık yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılıyor. Ama ilginç olan ne biliyor musunuz? Sadece hükümdar değil, bütün hanedan yani sülalenin tamamı kutsal kabul ediliyor. Bu yüzden de ailenin bütün erkek üyelerinin devleti yönetme hakkı var. İşte bu anlayış Selçuklu siyasetinin hem en büyük gücü hem de en büyük zaafı olacaktı.
Peki bu veraset sisteminin iyi bir yanı var mıydı? Aslında evet, vardı. Aile içindeki en güçlü, en akıllı, en yetenekli kişinin tahta çıkmasına olanak sağlıyordu. Yani bir nevi doğal seçilim gibiydi, en layık olan başa geçiyordu. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var ki bu yüzü çok daha karanlık. Ülke hanedanın ortak maldır dediğin anda bitmek bilmeyen, hatta kanlı taht kavgalarının fitilini ateşlemiş oluyorsun. Bu kavgalarda tabii ki devleti içten içe kemiriyor, zayıflatıyor ve en sonunda parçalanmasına, hatta yıkılmasına bile sebep oluyor.
Arkadaşlar, buraya kocaman bir dikkat işareti koyuyoruz. Burası klasik bir sınav sorusu alanıdır. Birincisi, bu belirsiz veraset sistemi Türk devletlerinin tarih boyunca en zayıf karnı, adeta aşil topu olmuştur. İkincisi, sistemin net bir kuralı yok, yani düzensiz. Öyle taht babadan en büyük oğula geçer diye bir şey yok. Kimin kılıcı daha keskinse, kim daha güçlüyse taht onundur. Ve üçüncüsü, bu durum devletlerin federatif bir yapıda olmasına yol açmıştır. Yani her hanedan üyesi yönettiği bölgede kendini küçük bir sultan gibi görüyor, bu da merkezi otorite için sürekli bir tehdit oluşturuyordu. İmparatorluk büyüdü, sınırlar genişledi. Artık eski göçebe geleneklerle bu devasa yapıyı yönetmek pek mümkün değildi. Özellikle Tuğrul Bey bu durumu fark edip devleti daha merkezi bir yapıya kavuşturmak için yerleşik İran ve İslam devlet geleneklerinden faydalanmaya başladı. İşte burada çok önemli bir yorum devreye giriyor. Vezirlik makamının kurulması ve bu makama genellikle tecrübeli, bilgili İranlı devlet adamlarının getirilmesi bir tesadüf değil.
Bu, merkezi otoriteyi güçlendirmek için atılmış tamamen bilinçli bir adımdı. Amaç, merkezdeki göçebe Türkmen beylerinin gücünü dengelemekti.
Ve sahneye Selçuklu devlet aklının zirvesi, efsanevi vezir Nizamül Mülk çıkıyor. Düşünün, hem Sultan Alparslan'a hem de oğlu Melikşah'a neredeyse 30 yıl boyunca vezirlik yapmış bir deha. İşte bu büyük devlet adamı bütün tecrübesini, devlet yönetme sanatıyla ilgili bütün düşüncelerini Siyasetname adını verdiği ölümsüz eserinde topladı. Bu kitap o dönem için adeta bir yönetim anayasası, bir devlet yöneticisinin başucu kitabıydı.
Peki bir sultanın sultan olduğunu nasıl anlardık? Tabii ki sembollerinden. Mesela başında taşınan çetr denilen bir saltanat şemsiyesi vardı. Otağı denilen devasa bir hükümdar çadırı kurulurdu. Sarayın önünde günde 5 vakit nevbet yani askeri bando çalınırdı. Bunlar hep eski Türk geleneklerinden gelen miraslardı. Ama İslamiyet'le birlikte gelen iki sembol var ki bunlar artık bağımsızlığın kırmızı çizgisiydi. Kendi adına para bastırmak ve cuma namazlarında kendi adına hutbe okutmak. Eğer bunlar yoksa sen hükümdar falan değilsin demekti.
Saray, imparatorluğun beyniydi ve her bir görevli bu beynin farklı bir parçasını çalıştırıyordu. Gelin en önemlilerine bakalım. Emiri Alem, devletin bayrak ve sancaklarından sorumluydu. Emiri Candar, adından da anlaşıldığı gibi sultanın can güvenliğinden sorumlu muhafız birliğinin başıydı. Bugünün Cumhurbaşkanlığı Koruma Müdürü gibi düşünün. Emiri Çeşnigir'in görevi çok kritik ve riskliydi. Sultanın yiyeceklerini zehirlenme ihtimaline karşı önce o tadardı. Emiri Ahur, sarayın o değerli atlarının bakımından yani ahırlardan sorumluydu ve en tepede Hacı Bülhüccap vardı. Bütün saray organizasyonunu o yapar, sultanın en kritik görüşmelerini o ayarlardı.
Devletin bütün işlerinin döndüğü yer neresi? Tabii ki Divanı Saltanat. Yani bugünün Bakanlar Kurulu gibi düşünebiliriz. Bu büyük divanın altında da 4 tane hayati öneme sahip alt divan vardı. Arkadaşlar, bu tabloyu adınız gibi bileceksiniz, sınavların vazgeçilmezleridir. Divanı İstifa mali işlere bakardı yani Maliye Bakanlığı, Başkanı Müstevfi. Divanı Arz orduyla ilgiliydi yani Savunma Bakanlığı, Başkanı Emiri Arz, Divanı İşraf bir denetleme kuruluydu Sayıştay gibi, Başkanı Müşrif ve Divanı İnşa bütün resmi yazışmaları yürütürdü, bir nevi Dışişleri Bakanlığı'nın yazı işleri gibi, Başkanı Baturay'ydi.
Bakın, bu çok ama çok önemli bir detay. Vezir istediği kadar güçlü olsun, divan sabahlara kadar toplansın, en önemli kararları alsın, nihayetinde Divan-ı Saltanat bir danışma meclisiydi. Yani son söz her zaman, her koşulda sultana aitti. Sultan hayır derse o iş biter. Nokta. Bu da merkezi otoritenin ne kadar güçlü olduğunun bir başka kanıtı.
Peki, bu kadar büyük bir devleti sadece divanla mı yöneteceğiz? Tabii ki hayır. Onu ayakta tutan iki tane çelik sütun var. Hukuk ve ordu. Gelin şimdi onlara bakalım.
Selçuklu'da hukuk tek bir koldan ilerlemiyordu. İki ana damarı vardı. Bir tarafta kaynağını İslam dininden alan şer'i hukuk. Diğer tarafta ise kaynağı eski Türk gelenekleri yani töre olan örfi hukuk. Peki aralarındaki fark neydi?
Şer'i hukuk daha çok sosyal hayatla ilgiliydi. Evlenme, boşanma, miras gibi konular. Bu davalara kim bakıyordu? Kadı. Örfi hukuk ise tam bir devlet hukukuydu. Yönetim, askerlik, isyanlar, kamu düzeni. Bu davalara bakan en üst yetkili de Emir-i Dat'tı.
Bu iki mahkemenin de üzerinde adeta bir anayasa mahkemesi gibi çalışan bir yer vardı, Divan-ı Mezalim. Ve en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu mahkemenin başkanı bizzat sultanın kendisiydi. Özellikle yüksek rütbeli devlet görevlilerinin, valilerin, komutanların halka yaptığı haksızlıklar burada yargılanırdı. Yani halk, vali bana zulmetti diye doğrudan sultana şikayette bulunabiliyordu. Bu adalete olan güveni inanılmaz artıran bir şeydi.
Şimdi orduya gelelim. Başlangıçta ordu göçebe Türkmen savaşçılarından oluşuyordu. Ama Dandanakan Savaşı'ndan sonra anladılar ki bu iş böyle gitmez. İmparatorluğu korumak için profesyonel, maaşlı ve sadece sana bağlı bir orduya ihtiyacım var. İşte bu ihtiyaca cevap veren sistemin adı Gulam sistemi. Yani sarayın kulları. Bu sistemde genellikle savaş esirleri arasından seçilen küçük yaştaki çocuklar alınıp özel olarak eğitiliyor, Müslüman yapılıyor ve tek sadakatleri sultanı olan elit bir birliğe dönüştürülüyordu.
Geldik konunun belki de en can alıcı, en dahiyane sistemine. İmparatorluğun ekonomik ve askeri motoru, İkta sistemi. Burayı pür dikkat dinleyin arkadaşlar çünkü Selçuklu'yu Selçuklu yapan sistem tam olarak budur.
Bu bilgi banko sınav sorusudur. Altını çizin, yıldız koyun, ne yapıyorsanız yapın ama bunu aklınıza kazıyın. İkta sistemini ilk defa planlı, programlı bir devlet politikası haline getiren kimdir? Cevap Büyük Selçuklu Devleti.
Peki bu sistem neden bu kadar dahiyane? Çünkü Nizamülmülk bu sistemle bir taşla tam 5 kuş vuruyor. Hazır mısınız? Sayıyorum. 1. Hazineden tek kuruş çıkmadan maaş karşılığı verdiği topraklarla devasa bir ordu besliyor. 2. Sürekli sorun çıkarma potansiyeli olan göçebe Türkmenleri toprağa bağlayıp yerleşik hayata geçiriyor. 3. Toprakların boş kalmasını engelleyip üretimin sürekli olmasını sağlıyor. 4. Ülkenin en ücra köşesine bile bir devlet görevlisi göndererek otoriteyi sağlıyor. 5. Bu görevliler aynı zamanda bulundukları bölgenin jandarması gibi güvenliği sağlıyor. Müthiş bir sistem değil mi?
Peki bu sistemin bir riski yok mu? Yani bu toprak verdiğin adam yarın bir gün güçlenip burası benim devleti tanımıyorum derse ne olacak? İşte Nizamülmülk bu tehlikeyi de görmüş. Bakın siyasetnamede ne diyor? Yani özetle şunu söylüyor. Sen orada devletin memurusun. Toprağın sahibi değilsin. Halkın canını sıkarsan o halkın doğrudan padişaha gelme hakkı vardır. Ve sen buna asla engel olamazsın. İşte bu sistemin keyfiliğe dönüşmesini engelleyen sigortasıydı.
Devleti yönettik, orduyu kurduk, toprağı işledik. Peki bu topraklarda yaşayan insanlar ne yapıyordu? Bilim ne durumdaydı, sanat nasıldı? Hadi biraz da imparatorluğun ruhuna, kültür ve bilim hayatına bakalım.
Selçuklu'nun en büyük silahlarından biri kılıç değil, kalemdi. İşte bu kalemin en keskin olduğu yer Nizamiye medreseleri.
Bunlar sadece birer okul değildi. O dönemde Fatımiler, Batınilik adında yıkıcı bir propaganda yapıyorlardı. Selçuklular da anladı ki bu ideolojik savaşı ancak bilgiyle, eğitimle kazanabilirsin. İşte medreselerin bir numaralı kuruluş amacı bu fikri mücadeleyi kazanmaktı. Tabii bunun yanında devlete bilgili memurlar yetiştirmek ve halka doğru İslam anlayışını öğretmek de diğer önemli amaçlardı.
Böyle bir ortam olunca ne oluyor? Tabii ki bilimde, sanatta, felsefede bir patlama yaşanıyor. Selçuklu dönemi İslam'ın altın çağlarından biridir. Gazali, felsefenin devlerinden. Ömer Hayyam, onu sadece rubaileriyle tanıyoruz ama kendisi NASA hassasiyetinde takvim hazırlayan bir matematik ve astronomi dehası. Nizamülmülk zaten bir devlet adamı dehası, Şirazlı Sadi ise edebiyatın zirvelerinden ve daha niceleri.
Selçuklular sadece devlet kurmadı, taşa da ruh verdiler. Mimaride kendilerine has bir imza attılar. Ve bu imzanın en belirgin örneği nedir? Kümbet. Atalarının Orta Asya'daki çadırını almışlar, onu taştan anıtsal bir mezara dönüştürmüşler. İşte gelenek ve yeniliğin bu kadar güzel birleştiği nadir örneklerden biridir kümbet.
Evet arkadaşlar, geldik sona. Şimdi hızlı bir beyin fırtınası yapalım. Sınav öncesi son tekrar gibi düşünün. Bu kavramlar cepte mi? Bir kontrol edelim. Kut neydi? İlahi hükümdarlık yetkisi. Gulam, profesyonel sultana bağlı asker. Şıhne, eyaletlerdeki askeri vali. Müstevfi, mali işler başkanı ve Mescid-i Cuma, Selçuklu mimarisinin İsfahan'daki zirve eseri. Ve son olarak ilkler ve enler. Bunlar da yine sınavların gözdesi olan bilgiler. İkta sistemi, ilk sistemli toprak yönetimi. Nizamiye medreseleri, ilk sistemli ve burslu devlet üniversiteleri. Celali takvimi, bilimsel bir devrim ve Divan-ı Mezalim, halkın adalete doğrudan ulaştığı en üst mahkeme. Evet arkadaşlar, Büyük Selçuklu Devleti'nin yönetim ve toplum yapısına dair bu derinlemesine yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım sizler için de verimli ve keyifli bir anlatım olmuştur. Kanalıma abone olmayı, bu emeğe bir beğeniyle destek olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.